Sevgili hanımlar merhaba. Bugün size bu örümcekli boncuklu oyanın yapımını anlatacağım. Oyamızın yapımı son derece kolay. Daha önceden buna benzer aynı teknikle yapılan birkaç örnek göstermiştim. Hemen önce en alttaki örümceklerimizi yaparak başlıyoruz. Hemen göstermek istiyorum. Şurada ilmeğim kalmış. Son derece kolay. Normal büyüklükte örümcekler çekiyorum ve kendinden sonraki tığ battının ortasından batıyorum. Hiç sıkıştırma yapmadan, üstüne zincir çekmeden tekrar normal büyüklükte bir örümcek çekiyorum. Tekrar sonraki tığ battının içine giriyorum. Tekrar bir örümcek çekiyorum. Tığ battıma giriyorum. Tekrar bir örümcek çekiyorum. Örümcekleri muntazam yapamıyorum. Hepsi farklı boylarda oluyor diyorsanız bence ben ütü desteği alın derim. Çünkü ütülediğinizde gerçekten oldukça düzgün o hataları kapatabiliyorsunuz. İpimin ucu gitti bu arada. Tekrar bir tane daha göstereceğim. Bir sonrakinden batıyoruz. Tekrar bir örümcek çekiyoruz. Şöyle yukarıdan tekrar geliyoruz ve sıradaki tığ battığımızın içine batıyoruz. Bir tane zincir çekip sıkıştıralım. Hemen ikinci kısmı göstermek istiyorum sevgili hanımlar. İkinci kısımda boncuklu kısmımız buradan yürüyor. Şöyle göstermek istiyorum. Sevgili hanımlar, boncuklu kısımdayız. Gene burası da örümceklerle ilerleyen bir bölüm. Hemen göstermek istiyorum. Örümcek çekerken bir tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu şurada tutuyoruz. Sonra istediğimiz büyüklükte örümceğimizi ayarlıyoruz. İçinden geçiyoruz. Ve örümceğimizin alt kanadında boncuğumuz kalıyor. Sonra hemen alttan bir iki tane az önce yaptığımız örümceklerimizden çekiyoruz. Önce birinciye, öndekine, daha sonra arkadakine giriyoruz. Ve örümceğimizin ucunu burada kapatıyoruz. Tekrar aynı şeyi yapıyorum sevgili hanımlar. Ama önden bir tane boncuk almam gerekiyor arasına geçirmek için. Şöyle yaptım. Örümceğim tamamlandı. Boncuğu tutarak yapıyorum. Tekrar bir, iki tane çekiyorum. Önce birinciden sonra ikinciden giriyorum. Ve buraya az önceki hazırladığım boncuklu örümceğimi sabitliyorum. Tekrar aynı şeyi yapacağım. Bir boncuk daha çekiyorum. Boncuğumu elimle tutuyorum. Örümceğimin boyunu ayarlıyorum.
Örümceğimi yapıyorum. Aşağıdan hemen 2 tane örümcek çekiyorum. 1, 2. Bir önce birden sonra 2'den geçiyorum ve kapatıyorum. Tekrar bir boncuk daha atalım. Örümceğimizi yapıyoruz. Yavaş anlatmaya çalışıyorum ama bir ve ikinciyi çekiyoruz. Önce birden sonra 2'den giriyoruz. Bu arada benimkinde şu an olduğu gibi boncuk araya gidiyor. Araya giderse düzeltemiyoruz sevgili hanımlar. Ona biraz dikkat etmek gerekiyor. Şöyle yaptık. Burayı birkaç zincirle sıkıştırıyorum. Hemen üstüne yapılışını göstereceğim. Çok uzamasın videomuz. Şimdi şu aşamadayız. Üstünün çirtiği yapılmadı. Sadece örümcekleri, boncukları takıldı. Hemen sık iğne için en son kısımdan devam etmek istiyorum sevgili hanımlar. Ama ipim kat kat olmuş. Oradan girmekte biraz sıkıntı çektim. Şöyle ipimi de alayım elime. Şimdi sıfırdan başlayıp göstereceğim size sayılarını sevgili hanımlar. Şuradayız. Arkadaki telimizden giriyoruz. Biraz çekiyoruz. Şu şekilde. Sonra 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. 6 tane daha sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar yan tarafa geçiyoruz. Arkadaki ilmekten biraz tutup çekiyoruz. Sonra tekrar 6 sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 4 zincir. 1, 2, 3, 4 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne. Hemen arkadaki örümceğimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tekrar 6 sık iğne ile dönüyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şöyle hemen yaptığımız kısmı göstermek istiyorum sevgili hanımlar. Oyamız bu şekilde ilerliyor. Şöyle bütününü de göstermek istiyorum biraz düzelterek. Henüz ütülemediğim için oyam bu şekilde. Ütülendiğinde çok daha güzel görünüyor. Sevgili hanımlar, oyamı beğendiyseniz ve anlatımımı da lütfen beğen butonuna basın. Yeni örneklerim için de abone olun. Teşekkür ediyorum.